Bir zamanlar ayı köyünde enerjik mi enerjik bir ayı yaşardı. Ama bu ayının gözleri beyazdı, o yüzden hep dalga geçilirdi. Onun, onun sırt çantası yani çıkasıyla bile dalga geçerlerdi, sırf kırmızı olduğu için. Ama onun çıkası da onu terk edecekti. Yerine bir başka çıka da alabilirdi. O kadar enerjikti ki oradan oraya buradan oraya zıpla, zıplayıp duruyordu. O sırada onu izleyen bir yaşlı amca onu gördü. Ve onu eğitmeliyim dedi kendi kendine. Kendisi de o kadar yaşlı olmasına rağmen gayet enerjikti. Koşmayı, zıplamayı çok seviyordu. Aynı o çocuğun yaşlı hali gibiydi. Ama bir fark vardı. Gözleri siyahtı. Ama ten rengi beyazdı. Sonra o çocuğu eğitmeye karar verdi. Ve onu geleceğin ninjası yapacaktı. Çünkü burayı koruyacak başka kimse kalmamıştı. Ve onun da zamanının tükendiğine inanıyordu. O yüzden o çocuğun içinde büyük bir güç ve sinir olduğunu düşünüyordu. Çünkü dışlandığını hep tanık oluyordu. Onun ardından çocukla tanıştı. Çocuk eğitimlere başlamıştı. Geleceğin ninjası olacaktı. Amca ona bir kukla vermişti ama o kuklayı kırmıştı bile. Ardından başka kuklalar almaya gittiler. Am- amca dedim, demişti ki, evladım başka yerlerde de kuklalar var, onları da dövebilirsin demişti. Ve ona öğrettikten sonra işini yapmaya koyuldu. Ardından amca dedi ki göbek saldırısı yap, bu ninjalığın en önemlisi demişti ve çocuk hemen hemen yapmaya başladı. Mankeni yerinden çıkartmıştı ama hala sinirini alamamıştı. Ardından çocuğun yeterince güçlü olduğuna inandı ve ona kostümler verdi. Fakat tam kostümleri giyecekken Çıkası dedi ki yeter artık, sen bunları yaparken benim canım acıyor, seni terk ediyorum dedi. Bunu duyan arkadaşı çok üzülmüştü ve içi daha çok sinirle kaplanmıştı. Sırf o beyaz gözleri yüzünden. Çocuğa giydirmişti kıyafetleri. Artık çocuk daha enerjik ve güçlüydü. Düşmanlardan nasıl kaçılacağını öğrenmişti. Zıplayıp atlıyordu.
Ve artık düşmanlarla savaşacak, savaşacağı için eve gitti. Annesine dedi. Ama annesini evde bulamamıştı. Arıyordu sürekli. Anneciğim neredesin diye bağırıyordu bildiğiniz. Sonra üst katta olabileceğini düşündü ve orada da yoktu. Sonra bir de ne görsün. Annesi onu terk etmişti. O, ona dalga geçiyorlarmış çocuk, çocuğunun gözü niye böyle diye. O yüzden onu terk etmişti. Terk ettiği için çocuk kendi başına ustasıyla kalmıştı. Bu sinirle bütün çitleri kırıyordu. Babasının yaptığı çitleri. Babası bir çitçiydi, çit ustası. Babasının bütün emeklerini çöp ediyordu. Sonra bu, bunu, onun sinirini gören yaşlı amca bir şey yapamamıştı. Fakat onu bu sinirini dedi şey konuşmayı unuttum. Bu sinirini bir Mehmet Çölü. İşte burada bütün işi burada başlatacaktı. Burada. Burası onun içindi. Ve oraya gittiler. Ne oluyor la? Ve gelmişti. Geldiği gibi etrafta düşman aradı. Çünkü arkadaşlarını hapsetmişti ama kimse onu istemeyeceğini biliyordu. Sonra birilerini aramaya başladı. Sonra herkes ona saldırmaya başladı. Sırf beyaz gözlü olduğu için onu şeytan zannetmişlerdi. Bunu da fırsat bilerek bizim kahramanımız onları dövmüştü. Canı biraz acısa da bu ona iyi gelmişti. Atlayıp kaçıyordu. Hız, gayet hızlıydı da. Evet, düşmanlardan nasıl kaçılacağı öğretiliyordu. O gayet iyiydi. Sonra burada bir tuş gördü ve at, hemen bastı. Her yerde zıplıyordu. Zıplamayı seviyordu.
Tek yaptığı zıplamaktı. Ama hiç düşman bulamamıştı. Sonra ama büyüyünce daha çok dertlerle karşılaşacağını öğrenmişti amca. Ardından ona şekil değiştirmeyi öğretti. Hmm, öğretti. Evet, araba olabiliyordu, A T V olabiliyordu. Gördüğü, sadece gördüklerine dönüşebiliyordu. Tek yapabildiği buydu. Ve saklanmıştı, düşmanlardan da kaçabilmişti. Sonra bir Chica'yla tanıştı. Görünmez Chica. Onun arkadaş olmuştu. O zamanlar Morbal diye bir şey yoktu. Herkes gayet mutluydu. Evet, üstünü değiştirmek istemiyordu. Gayet iyiydi. Sonra aradan yıllar geçti. Morbal'ın olduğu günler. Ama o zamanlara kadar büyümüştü. En yakın arkadaşı Biren'la oynayabiliyordu sadece. O zamanlar on altı yaşlarındaydı. Biren ve Karnel'le oynuyordu. Ama Karnel bir anda ortadan kaybolmuştu. Karnel'i göremeyince ikisi Biren'i aramaya başlamıştı ama Biren şu an evde uyuyordu. O Karnel'i şimdiden aramaya başladı. Birlikte saklambaç oynadıkları ve birlikte Biren ebe olduğunda saklandıkları yere gittiler. Fakat burada da bulamadı Karnel'i. Sonra bir şey dikkatini çekti ve aşağı indi. Bir de ne görsün? Morbal. Popüler olan yeni morbal ve bir kafes. Orada notları okudu. Morbal üzerinde neyle? Bir şey. Sonra bir parfüm kokusu geldi. Sonra dolabı açtığında o da ne? Karnel'in parfümleri ve kıyafetleri ortaya çıkmıştı. Burasının, bunların Karnel olduğunu, Karnel'in işi olduğunu görmüştü. Notlarda yazdığına göre kardeşini hapsedeceği yer burasıymış. Ayıların üzerinde işlemiyormuş. Kardeşinin üzerinde denemiş ama. Evet, bunu duyan bizim eleman buna çok sinirlenmiş ve Karnel'in yanına dövüşmeye gitmeye karar vermiş. O kadar sinirlenmiş ki ışınlanmayı öğrenmiş. Ve gizli hareketlerini kullanarak oraya ışınlanmıştı. üç, iki, bir.